Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 1. cilt 48. mektup. İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu bu mektubunda Mevlana Muhammed Kılıç Muvaffak adlı zatın yazmış olduğu mektupta ilim talebesini öncelemesini, ilim talebesine öncelik vermesini övüyor, methediyor. Bu şekilde methü senadan sonra ilimle ilgili olarak ve ilmin taşıyıcısı olan talebelerle ilgili olarak okuyacağımız ibareleri buyuruyorlar. وَفِي تَقْدِيمِ طَلَبَةِ الْعُلُومِ تَرْوِيجُ الشَّرِيعَةِ. Bu mektubun yazımında dahi ilim talebesini öncelemenin övgüye mazhar olmasıyla birlikte fil hakiki hayat içerisinde İmam Kaddesallahu sırrahu iki sınıfta meseleyi inceliyor. Bir, ilimle iştigal olanlar. İki, sadece tasavvufla meşgul olanlar. Biz Efendi Hazretlerimizin Kaddesallahu sırrahu ihvanına, hocalarına öğretmesi şekliyle ikisinin cem edildiğini zaten görüyoruz. Daha önce de ifade etmiştik. Medreselerimizde Efendi Hazretlerimizin usulü gereği hem alim, hoca yetişirken aynı zamanda mutasavvuf, tasavvuf ehli zatlar yetişiyor. Çok istisnadır. 5 yılını bitirmiş, 6 yılını bitirmiş, icazet almış olup da tarikat dersi olmayan. Dolayısıyla İmam Kaddesallahu sırrahu'nun bu ifadeleri bizim için de tabii ki çok ciddi manada önem arz ediyor. Talebelerin öne geçirilmesi, takdim edilmesi neden önemlidir? لِأَنَّهُمْ حَمَلَةُ الشَّرِيعَةِ النَّبَوِيَّةِ. Çünkü onlar şeriatın taşıyıcısıdırlar. İnsanlara şeriatı öğreten, hani inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Rabbimiz Teala biz zikri indirdik. Yani Kur'an'ı da, o Kur'an'ı açıklayan sünneti de indirdik. Ve inna lehu lehafizun. Onu muhafaza edecek olan da biziz buyurur. Rabbimizin Celle Celaluhu bu muhafazası vesileler dairesinde değerlendirildiğinde ortaya çıkıyor ki bu hafızlarla ve alimlerle, hocalarla mümkündür. Dolayısıyla onlar Allah'ın muhafızı olarak vazifelerini icra etmektedirler. Vel milletül mustafaviyyetu kaimetun bihim. Ümmeti Muhammed onlarla kaimdir. Onlardan öğrendikleriyle kaimdir.
وَالنَّاسِ اِنَّمَا يُسْأَلُونَ يَوْمَ الْقِيَامَ عَنِ الشَّرِيعَةِ دُونَ tasavvuf. Yarın insanlar şeriattan sorulacaklar, tasavvuftan değil. Şimdi bu cümleyi tabii ki iyi anlamak gerekiyor. Buradaki tasavvuftan kasıt nedir? Efendim, ilimden kasıt nedir? Filhakika işin diğer mektuplar üzerinden de değerlendirilmesi yapıldığı zaman da tasavvufsuz ilmin, yani maneviyattan hulasa olarak uzak, zikirden uzak, efendim cemaatten uzak, namazdan uzak, zikrullah'tan uzak bir ilim anlayışının insanı Allah muhafaza çok farklı yerlere götürebileceğini, aynı şekilde sadece amele yönelip ilimden bir haber olmak, insanın ilmihal bilgilerinden uzak olması, namazı dahi nasıl kılacak onu bilmiyor olması, onun zikir çekmesinin efendim onun açısından Allah muhafaza buyursun ciddi manada efendim belki de yani o zikrin ilim öğrenmekten onu engellemesi sebebiyle onun aleyhine bir durum oluştuğunu görmüş oluyoruz. Ve kullun min duhulil cenneh ve tecennubin nar merbutun bi ityaniş şeria. Yani kişinin cennete girmesi, efendim cehennemden uzaklaşması şeriatın yaşanmasıyla mümkündür. Sanki burada İmam Kaddesallahu sırrahu şunu ifade ediyor. Yani bu tasavvuf ehli sadece ilimden uzak tasavvuf ehli aynı zamanda şeriattan da uzaklaşır. Rüyalarla amel eder. Bir takım hallerle amel eder. Yani ilmi bilmediği için, İslam'dan haberdar olmadığı için filhakika çok rahat bir şekilde kandırılabilir. Az buçuk, af buyurun, ağzı laf yapan birileri tarafından yanlış yönlendirilebilir. Evet, bir taraftan zikirle meşgul olur ama aynı zamanda Allah muhafaza itikaden de sıkıntılara girebilir. Dolayısıyla asıl mesele şeriatı bilmektir. Ama bu bilmekle de iş yeterli değil. İlmi değerli kılan şey ameldir. Eğer amel yoksa ilmin de bir efendim karşılığı maalesef olmuyor. Dolayısıyla biz bunu Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Allah Celle ehli kitaptan bahsederken اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ. Kitap verilenler kema ya'rifûne ebnâhum. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Biliyorlar. Allah ya ehlel kitab lime tekfurûne bi âyâtillah ve entum teşhedûn. Ey ehli kitap, neden Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz? Halbuki siz şahitsiniz. Halbuki tahrif eden de sizsiniz ama bizzat şahit olarak bilerek bir kimsenin inkarının sebebi nedir? Aynı şeytanın efendim hali gibi işte o da mahza nefistir, kibirdir. Dolayısıyla ibadetsiz ilim de aynı şekilde sıkıntıdır. Şimdi burada İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu Mesela 213. mektupta burada ilim talebesini övüyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim için de aynısı geçerlidir. Diğer bütün şer'i kitaplar için de. Parçacı bir okuyuş yaparsak yanılabiliriz. İmam burada ilim ehlini övüyor. Dolayısıyla tasavvufla meşgul olmak sanki biraz fuzleymiş gibi ortaya çıkabilir. Ama 213. mektuba baktığımız zaman da İmam Kaddesallahu sırrı acayip bir ifadesi var. وَطَلَبَةُ الْعِلْمِ الَّذ۪ينَ لَا مُبَالَاةَ ف۪يهِمْ. İlim talebesi ama dini duyarlılığı yok. Dini hassasiyeti yok. Yani efendime söyleyeyim, zikirle meşgul değil. Sadece kitap müzakeresi ediyor. Sadece efendim fıkıh müzakeresi ediyor. Ama o fıkhın hayata geçmesine dair bir harekatı, sekenatı söz konusu değil. Belki de Allah muhafaza böyle bir adamın nihayetinde işi götüreceği nokta din üzerinden kazanç sağlamaktır. Allah Kur'an-ı Kerim'de bunu zemmeder. Ehli kitaptan bahsederken فَوَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِاَيْدِيهِمْ, işin gittiği noktayı Allah bize anlatıyor. İnsan maddiyat kazanmak için başta belki samimi duygularla çıkmış olduğu bu yolda nihayetinde eliyle yazmaya başlıyor. ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Sonra diyor ki bu Allah katındandır. لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Az bir mata kazanmak için, biraz bir şeyler kazanmak için o yazdıklarıyla efendim kazanç sağlamaya başlayınca ve bu iş tatlı gelince de bir bakıyorsunuz her konuyla alakalı kitaplar çıkmaya başlıyor. Her meseleyle alakalı kitaplar çıkmaya başlıyor. Yani ümmet talebe yetiştirelim, hoca yetiştirelim mantığıyla değil de kitap çıkartalım da efendim istifade olsun ki Allah muhafaza parantez içerisinde o da kişinin efendim bu noktada sıkıntılı bir hal içerisine girdiğini gösteriyor. İmam buyuruyor ki böyle kimseler, bakın çok acayip bir ifade. Eğer tasavvuf yoksa böyle anlayabiliriz. Zikir yoksa, amel yoksa sadece ilimle meşgul olanlar, ilmi talep edenler fehum lususud din, din hırsızlarıdır. Bu imamın ifadesi. Yani kaddesallahu sırrahu, birinci merhale kişinin sadece ilimle meşgul olması. İkinci merhale efendim işte işin ticarete doğru dönmesi ve din hırsızı demek o demek. Din üzerinden ticaret sağlamak demek. İmam buyuruyor ki min eyyi fırkatin kanu, hangi fırkadan olursa olsun o din hırsızdır. Vel içtinab an muhabbetihim an sohbetihim eydan min zaruriyat. Onlarla sohbetten sakınmak bizim için zaruri olan meselelerdendir buyuruyor. Kim? Ulemadan, alim ama din hırsızlığı yapıyor. Alim ama dini kendi çıkarı için, kendi menfaati için kullanıyor. Dolayısıyla İmam bir başka mektubunda Yani o da 171. mektup. Ve la yenbagî eydan istihsanu. Şimdi şu söylenebilir ya, burada imam övüyor. Vel enbiya aleyhimus salatu ve teslimat ellezîne hum efzalul kainat. Enbiya kainatın en faziletlisidir. İnnemâ da'vul halka ile şerâi' ve cealû medâran necâte aleyhâ. Buyuruyor ki onlar mahlukatı şeriata davet ettiler. Şeriatı öğrettiler insanlara. Vel maksud min bi'seti haulâ lekâbir huve tebliğu'ş şeria. İfadeler önemli. Peygamberlerin gönderilmesinden maksat şeriatın tebliğidir. Şeriatın insanlara ulaştırılmasıdır. Ya eyyüher Resul belliğ mâ unzile ileyke min rabbik. Ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Bu peygamberlerin birinci vazifesidir. Fe'azamul hayrat ifade önemli. En yüce hayır, en önde gelen hayır izen huve es-sa'yu fi tervici'ş şeria ve ihyâ'u hukmin min ahkâmi. O zaman en önde gelen hayır şeriatın yüceltilmesi noktasında gayret göstermektir. Herhangi bir hükmün ihyası noktasında gayret göstermektir. Sanki burada şöyle anlaşılıyor. Yani bir adam çok kendi ameli olmasa da şeriatın yüceltilmesi noktasında gayret ehliyse tamam, bu iş oldu. Teheccüd yok, namaz cemaatle eda yok, tarikat yok, zikir yok, o yok, bu yok ama kürsülerden İslam'ı anlatıyor. Ama ciddi manada insanların hidayetine vesile oluyor. Belki onun vesilesiyle milyonlar hidayet buluyor. Bakın çok önemli. Bu ibare üzerinden meseleyi anlarsak böyle bir adama övgü var. Ama diğer mektuba gittiğimiz zaman da İmam Kaddesallahu sırrı bu ifadenin üzerine adeta şerh yaparcasına buyuruyor ki وَلَا يَنْبَغِي اَيْضًا اسْتِحْسَانُ مُجَرَّدِ تَأْيِيدِ الدِّينِ وَتَقْوِيَةِ الْمِلَّةِ وَتَرْوِيجِ الشَّرِيعَةِ وَدَعْوَةِ الْخَلْقِ اِلَى الْحَقِّ. Sadece şeriatı teyit etmek için tebliğ vazifesinde bulunmak, milletin kendisiyle, İslam'ın kendisiyle kuvvet bulması bir kimsenin güzel görülmesi için yeterli değildir. Allah Allah. Ne peki? Ne olur? فَاِنَّ هَذَا الْقِسِمْ مِنَ التَّاِيدِ. Bu kısım amel yok ama onun sayesinde insanlar İslam'ı öğreniyor. Bugün çok karşılaşıyoruz. Onunla ben Kur'an'ı öğrendim, onunla ben İslam'ı bildim, onunla ben tasavvuf bildim ifadesi. Ama fakat yekûnu ahyanen minel kuffar vel fuccar buyuruyor. Ne demek? Hadis üzerinden innallaha la yu'eyyidü hâzâ racul bir racul innallaha la yu'eyyidü hâzâ innallaha la yu'eyyidü hâzâ din bir raculul facir. Allah bu dini facir bir kimseyle de teyit edebilir hadisi üzerinden buyuruyor ki bu kısım bir kimsenin kendisiyle insanların hidayet bulması onun mutlak doğruluğuna işaret değildir. Bu kafirlerden ve facirlerden de mümkün olabiliyor. Mümkün oluyor.
Öyle ki biz şeytan sayesinde ne yapmamamız gerektiğini öğreniyoruz. En temelde şeytan bizim için bu anlamda ciddi manada bir örnektir. Şimdi burada şunun belki altını üstünü çizmek lazım. Çok önemli bir hadise. İmam Kaddesallahu Sırrahu'nun bu birleşimiyle birlikte Efendi Hazretlerimizin tatbikini görüyoruz. Medreselerimizde ciddi manada hem hoca yetişirken hem de tasavvuf ehli yetişiyor. Bir medresede talebe saat 3'te 3.30'da teheccüd vakitlerinde, seher vakitlerinde ayağa kalkmak zorundadır. Gevşeklik olabilir vesaire ama Efendi Hazretlerimizin uslubu gereği, usulü gereği bu dünyanın neresinde vardır bilinemez. İlme dair belki çok daha farklı efendim ileride olan yerler bulunabilir ama ikisini cem eden, ikisinin ortak olarak yürütüldüğü bir tabiri caizse harekat dünyada az rastlanılacak bir durumdur. İşte bu da mücedditlik vasfının filhakika ortaya çıkış nedenlerindendir veya neticesidir. Şimdi burada belki üzerinde çok fazla durulmuyor ama vaktimiz de dar efendim medrese faaliyeti noktasında Efendi Hazretlerimizin efendim ifadesi var. Herkes Kur'an medresesi açsın buyuruyor. Şimdi son süreç içerisinde Efendi Hazretlerimizin öngörmüş olduğu, tavsiye etmiş olduğu bu efendim hadise neticesinde hocalar, hoca kadroları cemaatimiz içerisinde yetişti. Her yerde efendim artık sohbetler dönüyor ama bu iş şu şekilde farklı bir açıdan bir şeylerin unutulmasına vesile oldu. Medreseler açıldı, hocalar yetiştiği için buradaki medrese açımı konusunda gayret sahibi olmak, fedakarlık sahibi olmak, emri bil maruf noktasında gayret göstermek diğer ihvanda, hoca olmayan ihvanda, esnafta zayıflık göstermeye başladı. Dolayısıyla bu iş bizim işimiz değil, hocaların işi mantığıyla bu işlerden biraz uzaklaşılmaya başlandı. Halbuki Efendi Hazretleri bütün ihvanına, yani hoca olsun, esnaf olsun ki esnafın bu noktada çok ciddi manada vazifeleri vardır. İyi bir esnaf kendi çevresinde nice insanların hidayetine vesile olur. Herkes bulunduğu bölgede bir kardeşiniz olarak Hoca Efendi'ye diyecek ki vazifeli olanlara biz neler yapabiliriz? Burada medrese açılması noktasında nasıl bir gayret gösterebiliriz? Biz de bu işin içerisinde olalım diyecek. Efendi Hazretlerimizin teşviki gereği bunu ifade edecek. Medreseye talebe yönlendirilmesi noktasında ciddi manada sıkıntılar son dönemlerde, son 5 yılda, 10 yılda efendim ortaya çıkmış durumda. İnsanlar artık çocuklarını medreseye değil de başka yerlere, İslami ilimlerin belki öncelikli olduğu yerlere yönlendiriyorlar. Ama nihayetinde diploma vesaire bu gibi etkenlerle birlikte medreseye talebe gönderilmesi bu işte zayıflık olarak maalesef son süreçte karşımıza çıkıyor. İşte Efendi Hazretlerimiz burada Türkiye'de, İstanbul'da, Türkiye'de efendim 19 milyona yakın öğrenci var. 19 milyona yakın, belki 20 milyona ulaşıyor.
Burada medrese talebesi ne kadar vardır? Siz düşünün gençler arasında ciddi manada Efendi Hazretlerimizin düsturu var. Hocalara, ihvana yönelik çok ciddi manada bir ifadesi var. Eğer diyor İstanbul'da 500 bin okul varsa 1 milyonda medrese olmak zorundadır diyor. Ölçü belli, gayret belli ama kişi kendi başına değil, merkez üzerinden yürüyecek, hoca efendilerle istişare edecek, nerede medrese açabiliriz, nerede dernek faaliyeti yapabiliriz. Hep bu noktada ciddi manada gayret gösterecek. Burada şuna da haddim olmayarak dikkat çekmek isterim. İhvanımız özellikle efendim yaşını almış olanlar vesaire medresede belki tahsil görememiş olabilir ama herkesin yapması gereken şey bulunduğu muhitte farklı yerlerde yaşanabilir. İstanbul'un farklı efendim ilçelerinde yaşanabilir veya burada mutlaka acizane bir kardeşiniz olarak bunu tavsiye ediyorum. Kur'an-ı Kerim'in tekrar edilmesi gerekir. Çünkü bir hocanın riyasetinde bu iş alınmazsa ciddi manada hatalar, özellikle tashih huruf dediğimiz harflerin güzel çıkartılmasında problemler olabiliyor. Efendi Hazretleri'nin müridanının Kur'an okumada problemi olması çok ciddi manada Allah muhafaza sıkıntılı bir durumdur. Tecvid kaidelerin bilinmesi gerekir. İlmihal bilgilerinin bilinmesi gerekir. Sadece sabah hatmace, akşam hatmace veya işte namazları cemaatle eda etmek yeterli değildir. Burada insan, herkes bir fiil bu işin içerisine girecek, medreselerde öğrenmeye çalışacak ki Efendi Hazretlerimizin çok ciddi manada Arapçayı tahsil noktasındaki teşvikini de biliyoruz. Yani Efendi Hazretlerimizin müridi olan, Hasan Efendi Hazretlerimizin, Fikri Efendi Hazretlerimizin, Kaddesallahu esrarı müridi olan bir kimsenin mutlaka emsile, bina, maksut, avamil gibi kitaplarla haşir neşir olması gerekiyor. Şeyh Efendi'nin bu noktadaki tavsiyesidir. Yani benim vaktim yok, benim oyum yok, benim buyum yok. Bu efendiler tarafından kabul edilecek bir hadise değildir. Allah Celle Celaluhu şeriatın taşıyıcısı olmayı da nasip eylesin. Şeriatın amel edicisi olmayı bizlere nasip etsin. Allah ikisini birbirinden ayırmak suretiyle hataya düşenlerden eylemesin. Şimdi İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu 2. cilt efendim 392. beyitte Üveysidir Tarik-i Nakşibendi, beyan etmiştim bir bir efendi, gelir feyzinde ve mürdeden anla pendi, kamudan ahız olur yok sendü bendi, seddü bendi, hemen talip olup hakka gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Buyuruyor ki, üveysidir Nakşibendi yolu. Efendi Hazretlerimizin ifadeleriyle üveysilik, burası çok önemli, istismar edilebiliyor. Üveysilik, gaybi olarak sevdiği ve kendisine bağlı olduğu zatten manevi feyz alma usulüdür. İlk üveysi işte efendim Veysel Karani Hazretleri'dir. Üveysilik adını bu zattan almıştır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görmemesine rağmen gıyaben onun terbiyesinden geçmiştir. Burada Nakşibendi, İsmet Garibullah Hazretleri Efendimin bu beytini Efendi Hazretlerimiz açıklarken buyurur ki, Nakşibendi Kaddesallahu sırrahu kendi şeyhine 5 şeyh öteden, yani efendim burada Abdülhalik Ucduvani Hazretleri ile arada 5 şeyh var. 5 şeyh öteden Abdülhalik Ucduvani'ye rabıta ederdi Kaddesallahu esrarahuma. Ondan feyiz alırdı. İfade önemli. Üveysiyet demek zahir şeyhi inkar etmek demek değildir. Çok önemli. Üveysi öyle bir şahıstır ki, şimdi Efendi Hazretlerimiz devamlı Risale-i Kutsiye'ye, Reşahata, Nefakata yönlendiriyordu. Eğer bir insan bu kitabı, bir ihvan bu kitabı tam olarak mütalaa etseydi, bir hocanın tedrisinden bu kitapla geçseydi, bu noktada tuzağa düşmezdi. Efendi Hazretleri yönlendirdi. Efendi Hazretleri ile aldatılmazdı. Efendi Hazretleri ile insan Allah muhafaza Efendi ile aldatılır, meşayihle, sahabeyle, peygamberle aldatılır, Allah'la aldatılır. En temelde ve la yegurrannekum billahil garur. Efendim İslam'la aldatılır, Allah muhafaza. Söylemler İslamidir ama niyet başka yere çıkabilir. Bu kitapları bilmezsek bunu görüyoruz. Efendi Hazretlerimizin üslubu böyleydi. Kaddesallahu sırrahu. O kadar tevazu ehli onlar. Efendim bir şey olacağı zaman da meşayih böyle buyurur derler. Efendim meşayih böyle buyurur. İşte bizim falanca fıkıh hocası böyle buyuruyor. Hiç kendisine bu noktada isnat etmeyerek devamlı başkalarını burada öne sürüyorlar. Üveysi öyle bir şahıstır ki ruhani zatların onun terbiyesinden dahli vardır. Hacı Ahrar'ı görmez misiniz? Hacı Bahattin Nakşibendi Hazretleri'nin ruhaniyetinden yardım aldığı için kendisine Üveysi demiştir. Hem de zahir şeyhi var iken devamlı zahirde şeyhe vurgu yapıyor Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırruhu. Aynı şekilde Hacı Nakşibendi Hazretleri de Abdülhalik Ucduvani Hazretleri'nin ruhaniyetinden imdat aldığı için kendisine Üveysi demiştir. Hem de zahir şeyhi var iken diyor. Yine aynı vurguyu kim yapıyor? Efendi Hazretleri, Mahmud Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu ısrarla buna vurgu yapıyor. Bir kimse de üveysiyet olduğu halde şeyhini de ikrar eder, üveysiyet şeyhini de ikrar eder, şeyhi inkar saymak yalandır, buhtandır, acayip bir efendim bu noktada nedir? İnsaftır. Şeyhiniz meşrikte olsa, siz mağripte olsanız şeyhinize rabıta yaptınız mı onun yanındasınız demektir. Geçen haftalarda bunu ifade etmiştim. Nakşi meşayihinin işte teheccüd vakti geldiklerini, eğer ihvanı secde halinde, ihvanı seccade üzerinde tarikat dersi yaparken görürlerse ona feyiz verdiklerini söylemiştik. İşte buradan gelen bir hadis. Ama zahirde şeyhsiz olmaz. Bunu efendim nereden anlıyoruz? İsmet Garibullah Kaddesallahu sırrahunun bir başka beytinde hususa meşhurdur. Mürşidi ukbada olsa, bir kimsenin şeyhi ahirette olsa, kemal ehli eğer bir şeyh bulunsa, manevi olgunluğa erişmiş başka bir şeyh bulunsa, ona o şeyhe intisap olunsa caizdir buyuruyor. Aynı şekilde efendim mürid olsun hemen kabul olunsa, o bulunan şeyh efendi kabul ederse hemen ona mürid olsun. Ara daim Ara daim kemal hakka gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Yani mürşid arayacaksın. Üveysilik vesaire dersen o zaman 50 yıl sonra biri çıkar, ben falanca zattan aldım, el aldım der, yol yürümeye çalışır. İşte meşayihimizin bu noktadaki üslubu nedir? Elden ele bu işin gitmesi istismarcıların önünü kesmek içindir. İstismarcıların önünü kesmek içindir. Yoksa bu işin istismarcısı maalesef bitmez. Buyuruyor ki Efendi Hazretleri açıklamasında Efendi babamızdan nakil yapıyor. Kalbin nerede sen oradasın buyuruyor. İsmet Garibullah beyan etmiştim bir bir efendi. Ey efendi sana bir beyan etmiştim diyor. Gelir feyzinde ve mürdeden anla pendi. Dirisinden de ölüsünden de feyiz gelir. Nasihat anla diyor. Dirisinden de ölüsünden de feyiz gelir. Ama ölüsünden feyiz geliyor iddiasıyla diriye ihtiyaç yok dersen, Mevlana Halid'in diğer meşayihin dediği gibi o zaman peygamberden daha yüce olan bir ölü olmadığı için, vefat etmiş olmadığı için o zaman ondan başkasını kabul etmemek gerekir. Biz Efendi Hazretlerimizle birlikte İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahunu tanıdık. Biz Efendi Hazretlerimizle birlikte Şah-ı Nakşibend'i tanıdık. Biz Efendi Hazretlerimizle birlikte Hacı Ubeydullah Ahrar'ı tanıdık. Biz Efendi Hazretlerimizle birlikte sahabeyi tanıdık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıdık. Allah'ın bildirdiği kadarıyla kabiliyetine göre olanlar efendim bildiler. Efendi Hazretleri ile bundan 50 yıl sonra gelecek olan bizim neslimiz, çocuklarımız kimle Efendi Hazretlerini tanıyacak? İşte bu silsileden gelen zatlarla tanıyacak. Şu anda kimle Efendi Hazretlerini görmek isteyenin bakacağı yer bellidir. Hasan Efendi Hazretleri görmek isteyenin bakacağı yer bellidir. Bu iş bu şekilde olacaktır. Eğer ona ihtiyaç yok dersen şunu demiş olursun. Ben varım efendim. Allah muhafaza. Ben varım. Benimle efendiyi öğreneceksin demektir. Benimle Şah-ı Nakşibend'i öğreneceksin demektir. Biz de diyoruz ki sen aradan çık. Şeyh efendiler buradadır. Allah'ın inayetiyle, Efendi Hazretlerimizin de ifadesiyle Mehdi'ye kadar bu iş böyle devam edecektir. Mehdi de öyle buyurur Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu. Belki iş değişecektir. Demek ki o zaman da iş farklı bir hale alacak. Mealinde ifadesi var. Allah Celle Celaluhu bu noktada iyi anlayabilmeyi bize nasip eylesin. Kamudan ahız olur yok seddübendi. Hepsinden, hayatta olandan da olmayandan da feyz alınır. Buna bir mana, bir perde yoktur. Burası çok önemli. Ölüden de feyz alırsın diyor. Hayattan da olandan da feyz alırsın. Bunlar ayrı şeyler değildir diyor. Zaten bu bir kanal misali, bir efendim zincir misali peygambere kadar aleyhissalatü vesselam gitmiş oluyor. Hemen talip olup Hakk'a gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Allah'a kavuşma hemen talip ol, Hakk'a gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Allah Celle Celaluhu Tasavvufu, yani şeriatı en güzel şekilde yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Aldanmaktan, kandırılmaktan bizi muhafaza eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyanıyla Allahümme rahmeteke ercu felâ tekilni ila nefsi tarfete aynin ve aslih li şe'ni kulleh. Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.